Herkese merhaba. Uzun bir süreden sonra tekrar birlikteyiz. Bugünkü konumuz gönül ilişkilerimiz. İlişkilerimizde trans kimliğimizi paylaşmalı mıyız? Paylaşırsak neler hissediyoruz ya da paylaşmazsak nasıl hissediyoruz? Bunları konuşacağız. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, beğendiğiniz videoları paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmazsanız sevinirim. Eğer ki desteğinizi bir adım daha öteye taşımak isterseniz katıl butonu üzerinden kanalıma, eğer ki desteğinizi bir adım daha öteye taşımak isterseniz katıl butonu üzerinden kanalıma üye olarak hem destek olup hem de üyelere sunduğum ayrıcalıklardan siz de yararlanabilirsiniz. Haydi o zaman başlıyoruz. Bu arada başlamadan önce kadraja sığıyor mu bilmiyorum. Hemen yanımda benim ev arkadaşlarım Şirin ve Atlas var. Çekim boyunca, video boyunca aralarda onların
Sesini duyabilirsiniz.
Şu an bulunduğum ortam o kadar sıcak ki ter içinde kaldım. Günümüzde artık çoğu insan flört etmek için ilk adımı daha çok çevrimiçi arkadaşlık siteleri üzerinden veya sosyal medya üzerinden atıp daha sonra yüz yüze aşamaya geçiyorlar. Flört etmek konusunda bildiğiniz gibi her insanın tavrı, duruşu, tepkileri farklı olur ve bu konudaki başarısı da farklı olur. Peki bu noktada sormak istediğim soru, peki sizce neden bazı insanlar kendiliğinden çok doğal bir şekilde, rahat bir şekilde flört edebiliyorken bazı insanlar neden bunu flört etmeyi çok daha zor bir şekilde yaşıyor? Bu bence sorulması gereken sorulardan, ilk sorulardan bir tanesi. Bu durumun iki farklı nedeni olabilir. Birincisi bireyin kişisel özelliklerinden kaynaklı olabilir. Yani kişi çekingen, utangaç, özgüveni eksik bir kişi ise o zaman flört etmek çok daha zorlayıcı bir hal alır. Flört etmeyi zorlaştıran etken kişisel özelliklerinizden kaynaklı olabileceği gibi toplumsal etmenlerden kaynaklı da olabilir. Toplumsal nedenler sınıfsal olabileceği gibi aynı zamanda toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden kaynaklı olabilir. Yani erkek egemen bir toplum içerisinde kimler flört etme konusunda çok daha fazla stres altında olur? Flört etme konusunda flört etmek çok daha zorlayıcı olur onlar için. Tabii ki erkek olmayanlar. Erkek olmayan bütün kimlikler flört etme konusunda çok daha fazla zorlanıyor. Video başlığından anlaşılacağı üzere bu videoda transların toplumsal cinsiyet kimliği eşitsizliğinden kaynaklı flört ederken yaşadığı zorlukları konuşacağız.
İnanılmaz sıcak burası ve sürekli terliyorum. Su kaybından dolayı sürekli su içmem gerekiyor. Çoğu trans, herkes gibi romantik temelde bir flört ilişkisi için ilk adımı çevrim içi online arkadaşlık siteleri üzerinden atıyorlar. Daha sonra bir süre yazıştıktan sonra yüz yüze aşamaya geçiyorlar. Transların trans olmayanlara göre çevrim içi online arkadaşlık sitelerini tercih etmelerinin özel bir sebebi de var. Translar yüz yüze flört ilişkisini kurabilecekleri sosyal açıdan güvenli alanlara sahip olmadığı için daha çok ilk adımı çevrim içi arkadaşlık siteleri üzerinden atabiliyor. Peki bu toplumda flört ilişkisini en rahat bir şekilde yaşayan, cinsel yönelim ve cinsiyet kimliğinden en zor yaşayan cinsiyet kimliği ve cinsel yönelime doğru bir piramit oluşturacak olursak bu piramidin en tepesinde cis heteroseksüel erkekler var. Bu piramidin en altında ise trans kadınlar, heteroseksüel trans kadınlar olduğunu söyleyebilirim. Elbette bu benim kişisel düşüncem. Bu konuda bir araştırma yapıldıysa da bundan haberim yok. Translar arasından flört ilişkisini cinsel yönelim açısından kategorize edecek olursak, heteroseksüel trans kadınların flört ilişkisini kurmada çok daha zorluk yaşadığını düşünüyorum. Çünkü trans kadınların, heteroseksüel trans kadınların flört ilişkisindeki karşısındaki kişiler cis erkekler olduğu için eşitsizlik çok daha fazla oluyor. Yani az önce bahsetmiş olduğum piramidin en tepesinde yer alan kişilerle piramidin en altında yer alan kişilerin flört ilişkisinden bahsediyoruz. Bu da oldukça eşitsiz bir flört ilişkisi oluyor ve çok daha fazla sorun yaşanmasına neden oluyor. Sonuçta cis erkekler bu toplumda bilhassa flört ilişkilerinde egoları şişirilmiş olan, sırtları sıvazlanmış olan, ödüllendirilmiş olan kişilerden oluşuyor. Trans kadınlar olarak flört ilişkisinde transfobiye en çok maruz kaldığımız ve damgalandığımız kategorinin de yine cis heteroseksüel erkekler tarafından oluşturulduğunu söyleyebilirim. Aslında cis heteroseksüel erkeklerle kurmuş olduğumuz flört ilişkilerinin çoğu bir yanılsama ve aldatmaca üzerine kurulu. Çünkü bu erkekler toplumda egemen norm olan heteroseksizmin dışında kalmaktan, Dışlanmaktan korktukları için kendileri farklı bir cinsel yönelime sahip olsa bile kendilerini heteroseksüelmiş gibi takdim ediyorlar. Çok daha net ifade edecek olursam, heteroseksüel olmadıkları halde kendilerini heteroseksüelmiş gibi takdim ediyorlar. Yani asıl cinsel yönelimlerini perdeliyorlar, gizliyorlar. Heteroseksüel trans kadınlarla flört eden erkekler çoğu zaman flört ilişkilerini toplumdan gizli tutmaya çalışır. Çünkü trans kadınların toplumsal olarak maruz kaldıkları transfobi, damgalama, ayrımcılık, elim mikrofona dokunuyor, umarım sesi etkilememişimdir. O yüzden bu kısmı tekrar yeni baştan alıyorum. Trans kadınlarla flört eden cis erkekler cinsel yönelimlerini sakladıkları gibi flört ilişkilerini de daha çok gizli tutarak yaşamaya çalışıyorlar. Yani herkese açık alanlarda rahat bir şekilde flört edemezler. Çünkü trans kadınların maruz kaldığı damgalamaya, ayrımcılığa, toplumsal şiddete maruz kalmaktan, kendileri de maruz kalmaktan korkarlar. O yüzden de bu zorlukla mücadele etmek yerine kolay olanı tercih ederler. Konuyu çok daha fazla dallandırıp budaklandırmadan şimdi esas konumuza gelelim. İlişkilerimizde trans kimliğimizi paylaşmalı mıyız? Paylaşırsak ya da paylaşmazsak neler olur? Bunları konuşalım. Günümüzde çevrim içi arkadaşlık sitelerinin pek çoğunda artık transların kendi cinsiyet kimliklerini seçebilecekleri seçenekler var. Özellikle çevrim içi arkadaşlık sitesi üzerinden flört edenler için bence bu önemli bir kriter. Çünkü flört ilişkinizin en başından itibaren sizi kapsayan bir alanda flört etmek size kendinizi çok daha iyi hissettirecektir. O yüzden çevrim içi arkadaşlık siteleri arasında özellikle trans cinsiyet kimliği seçeneği olan arkadaşlık sitelerini tercih ederseniz bu sizin için çok daha iyi bir başlangıç olabilir. Diyelim ki trans cinsiyet kimliğini kapsamayan siz heteronormatif bir arkadaşlık sitesi üzerinde profil oluşturdunuz. Profilinizin herhangi bir yerinde kendinizi tanıttığınız kısımda da trans olduğunuzdan bahsetmediniz. Gelen eşleşmelere göre veya hoşlandığınız kişilerle yazışmaya başladınız. Tanışma kısmında da trans olduğunuzdan bahsetmediniz. Doğal olarak eğer ki fiziksel Ay, pardon. İşte böyle çekimde böyle şeyler olabiliyor. Tanışma kısmında da trans olduğunuzdan bahsetmediniz. Doğal olarak cis heteronormatif bir arkadaşlık sitesi olduğu için burası, karşı taraf da sizi cis hetero bir erkek veya kadın olarak görecektir. Eğer ki fiziksel özellikleriniz de buna paralel ise karşı taraf sizi cis heteroseksüel erkek veya kadın olarak görecektir. Böyle varsayacaktır. Şimdi konuyu daha net anlayabilmek için bir örnek üzerinden gidelim. Yani şu sorunun cevabını arıyoruz. Sevgilime trans olduğumu söylemeli miyim? İlişkinin hangi aşamasında söylemeliyim? Gibi sorularla çok sıkça karşılaşıyorum. Bu soruları herhangi bir örnek üzerinden açıklamaya çalışalım. Diyelim ki siz heteroseksüel bir trans kadınsınız. Profilinizi oluşturdunuz. Gelen eşleşmelere göre veya hoşlandığınız kişilerle yazışmaya başladınız. Bu yazışma aşamasından sonra yazıştığınız kişiyle yüz yüze buluşmaya karar verdiniz ve bu aşamaya kadar karşı tarafla trans olduğunuz bilgisini paylaşmadınız. Bu kişiyle buluştunuz ve tanışma kısmında sohbet ederken de trans olduğunuzu ve sürecinizle ilgili bilgileri paylaşmadınız. Ve bu kişi sizi cis bir kadın olarak görmeye devam etti. Bu kişiyle düzenli görüşmeye başladınız. Bu kişiyle düzenli görüşmeye başladınız ve artık aranızda romantik bir ilişki başladı. Şimdi eğer ki ameliyat olmamış bir trans kadınsanız ve bu aşamaya kadar trans olduğunuz bilgisini paylaşmamışsınız ve karşınızdaki kişi de sizi cis bir kadın olarak görmeye devam ettiyse, sesimle ilgili çok ciddi sorun yaşıyorum maalesef. Şu tiroid bezlerimde sorun var. Uzun süre konuşamıyorum. Eğer ki ameliyat olmamış bir trans kadınsanız, cinsel yakınlaşma aşamasına gelindiğinde ya o ilişkiyi başka bir gerekçeyle sonlandırmak zorunda kalacaksınız ya da o aşamada trans olduğunuz bilgisini flört ettiğiniz kişiyle paylaşmak zorunda kalacaksınız. Bu noktada heteroseksüel trans kadınların kendilerine karşı dürüst olabilmeleri için şu soruyu kendilerine sormalarını istiyorum. Bu arkadaşlık sitesi üzerinden tanıştığınız erkeği cis bir erkek olarak varsayıyorsunuz.
Ve ilişkiniz devam ediyor, romantik bir boyut kazanıyor. Aranızda duygusal bir bağ kurulduktan sonra cinsel bir yakınlaşma aşamasına tam geçeceğiniz zaman, yani karşınızdaki erkekle cis bir erkek olduğunu varsaydığınız kişiyle cinsel bir yakınlaşma kurmak istediğiniz zaman karşınızdaki erkek size trans bir erkek olduğu bilgisini paylaşıyor veya başka bir gerekçe öne sürerek bu ilişkiyi sonlandırmak istiyor. Böyle bir durumda siz nasıl hissederdiniz? Böyle bir durumda siz nasıl hissederdiniz? Bence bu soruyu cevaplamak da önemli. Heteroseksüel trans kadınlar açısından örneği devam ettiriyorum. Yani bu ilişki üzerinden o örneği devam ettiriyorum. Şayet karşınızdaki trans erkek trans olduğu bilgisini sizinle paylaşmayıp cinsel yakınlaşma aşamasında başka bir gerekçe öne sürerek ilişkinizi sonlandırırsa haliyle bu durumdan olumsuz etkileneceksiniz. Yani kendinizi kötü hissetmeniz kaçınılmaz. Çünkü karşınızdaki kişiyle aslında duygusal bir yakınlaşma, bir bağ kurmaya başlamışsınız ve bir anda bambaşka bir gerekçeyle ya da bir gerekçe sunmadan ilişkinize son veriyor. Çünkü trans olduğu bilgisini saklıyor, paylaşmak istemiyor. Bu durumda kötü hissetmeniz bence kaçınılmaz. Şayet trans olduğu bilgisini paylaşırsa bu kez de sizin böyle bir ilişkiye hazır olup olmadığınızı düşünmeniz ve buna karar vermeniz gerekecek. Bir başka örnek üzerinden gidecek olursak, diyelim ki siz hem ameliyat olmuş hem de yasal olarak kadın kimliğini almış bir trans kadınsınız. Cinsel yakınlaşma aşamasında da karşı tarafla birlikte oldunuz ve karşı taraf sizin cis bir kadın olduğunuzu düşünmeye devam etti. İlişkiniz artık o kadar ilerledi ki bu kişiyle duygusal ve romantik anlamda ilişkiniz o kadar derinleşti ki ilişkinizi bir ömür boyu sürdürmek istiyorsunuz ve bu kişiyle diyelim ki evlenmek istediniz. Bu noktada karşı tarafın çocuk sahibi olmayı isteyip istemediği sorusu bence çok önemli bir soru. Yani bizim trans kimliğimizi ne zaman, ilişkimizin hangi aşamasında paylaşmalıyız kısmında, hani bu örnek üzerinden konuyu ele alacak olursak o zaman bu aşama doğru bir zaman olabilir. Bu aşamada evleneceğiz erkeğin çocuk sahibi olmayı isteyip istemediği sorusu bence çok önemli bir soru. Hayat arkadaşınız olacak kişi çocuk sahibi olmak isteyen bir kişi ise ve siz doğurgan bir kadın olmadığınızı bildiğiniz halde bu ilişkiye devam edersiniz, Evlilik aşamasını geçseniz bile ilerleyen süreçte mutlaka bu durum sorun yaratacaktır. Çünkü eninde sonunda doğurgan bir kadın olmadığınız ortaya çıkacak. Doğurgan bir kadın olmadığınız konusu ortaya çıktığı zaman eşiniz belki o zaman alternatif üreme yöntemlerine başvurmak isteyecek. Ve diyelim ki tüp bebek tedavisine başvurmak istedi. O zaman sizin için artık trans olduğunuz bilgisini paylaşmak ya da gizli tutmak imkansız hale gelecek. Diyelim ki karşınızdaki kişi çocuk sahibi olmayı istemeyen birisi ve bu kişiyle evlendiniz. Bir ömür boyu bu kişiyle ilişkiniz sürdü, devam etti. Ama böyle bir ilişkide kendinize şu soruyu sormanız gerekiyor. Bu ilişki ömür boyu sürecek olsa bile sonuçta karşınızdaki kişi sizi cis bir kadın olarak görüyor. Cis bir kadın varsayımıyla bu ilişkiyi yaşıyor. Burada sorulması gereken önemli bir soru şu. Kendi varoluşunuzdan uzaklaştığınız, kendiniz gibi olamadığınız bir ilişkide kendinizi nasıl hissedersiniz? Benim bu konuda size söyleyebileceğim net bir şey var. Trans olduğunuzu paylaşamadığınız bir sevgili ilişkisi eninde sonunda size yeniden dolaba girmişsiniz gibi, yeniden açılma öncesi döneme dönmüşsünüz gibi bir psikolojik etki yaratacaktır. Çünkü böyle ilişkilerde kendi varoluşunuzdan uzaklaşmış oluyorsunuz. Kendiniz gibi olamıyorsunuz. Sizin varoluşunuzun en temel parçası olan o trans deneyimlerinizi paylaşamıyorsunuz. Bir ömür boyu size yol arkadaşı olacak kişiyle bunları paylaşamamak çok önemli bir sorun bence. Böyle bir ilişkiyi sürdürmemek en doğrusu. Evet, akşam saatleri biraz hava serinledi ve ben birazcık rahatladım. Videonun başından beri inanılmaz terliyorum, ter döküyorum. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Trans olduğumuz bilgisini ilişkimizin hangi aşamasında paylaşmalıyız? Şimdi biz neden bu soruyu sormaya ihtiyaç duyuyoruz? Yani trans olduğumuz bilgisini ne zaman paylaşmalıyız? Paylaşmalı mıyız? Paylaşmamalı mıyız? Paylaşmamalı mıyız? Diye niçin <laughs> söyleyemedim. Şimdi biz neden trans olduğumuz bilgisini ilişkilerimizde paylaşmalı mıyız ya da paylaşmamalı mıyız konusunu neden konuşuyoruz?
Çünkü bunları konuşmamızın tek sebebi var. Cis heteronormatif bir toplum içerisinde yaşıyoruz. Yani transnormatif bir toplum içerisinde yaşıyor olsaydık muhtemelen biz bunları konuşuyor olmayacaktık. Trans normatif bir toplumda yaşıyor olsaydık o zaman trans olmayan kişiler trans olmadıkları bilgisini ne zaman paylaşmaları gerektiği konusunu kendilerine mesele edeceklerdi. Ama cis heteronormatif bir toplum içinde yaşadığımız için bu konuyu biz translar mesele ediniyoruz kendimize. Transların kendilerine mesele ettiği bu konuyu trans olmayanlar verili bir konfor olarak yaşıyorlar. Trans olduğumuzu ilişkimizin hangi aşamasında paylaşmalıyız sorusunun cevabına gelecek olursak, bu sorunun cevabı ilişkinin bağlamına göre değişebilir. Trans cinsiyet kimliğini kapsayan bir arkadaşlık sitesi üzerinde profil oluştururken zaten herkesle trans olduğumuz bilgisini, yani bize başvuran, işte eşleşmelerde denk geldiğimiz, hoşlandığımız kişilere zaten trans olduğumuz bilgisini paylaşmış oluyoruz. En başından itibaren açık olmuş oluyoruz. Hani bu soruya genel olarak cevap vermek gerekirse, bütün ilişkileri kapsayacak şekilde genel olarak, yani heteroseksüel translar için değil sadece, lezbiyen translar olsun, biseksüel translar olsun, bütün yönelimleri içeren flört ilişkileri için söyleyecek olursak, ister yüz yüze olsun, ister çevrim içi arkadaşlık sitesi üzerinden olsun, bir flört ilişkisinde sohbet konusu ne zaman cinsiyet kimliğimize gelirse o zaman paylaşabiliriz. Veya ilişkimizin cinsel yakınlaşma aşamasında paylaşabiliriz. Veya ilişkimiz daha da ileriye gitti ve çocuk sahibi olma konusunda yine bu bilgiyi karşı tarafla paylaşabiliriz. Ama bu konuda şunu da hesaba katmak gerekiyor. Yani ilişkinin daha ileri aşamalarında trans olduğumuz bilgisini paylaşmak istersek bu bizim için, yani bu bizim üzerimizde daha fazla stres yaratacaktır. Çünkü karşı tarafla olan duygusal bağlarımız derinleşmiş olacak ve bu bağlardan kopma endişesi duyacağız. Yani açıldığımız zaman karşı tarafın bizi terk etme düşüncesi bizim üzerimizde bir stres yaratacak. Doğal olarak bu bilgiyi paylaşmak ve trans olarak karşı tarafa açılmak bizim için çok daha zorlayıcı olacaktır. Bence bu konuda pusulamız İlişkimizde kendimizi olduğumuz gibi paylaşmamız gereken ilk andan itibaren paylaşmak. Çünkü konusu açılıp da bu konunun üzerine örtmeye çalıştığımız zaman, kaçamak cevaplar vermeye başladığımız andan itibaren aslında varoluşumuzdan uzaklaşmış, kendimizden kaçmış oluyoruz. Kendimiz gibi olamadığımız bir ilişkiyi sürdürmek ise en başta kendimize karşı bir haksızlık olur. Çünkü ancak bizi olduğumuz gibi kabul edebilen ilişkilerde mutlu olabiliriz ve kendimizi iyi hissedebiliriz. Evet, video boyunca aşırı sıcaklardan ve boğazımdaki hipotiroidin beni zorlamasından dolayı bayağı bir zorluk çektim. Eğer ki sürçülisan ettiysem affola. Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Trans olduğunuz bilgisini flört deneyimlerinizde paylaşıyor musunuz? Ya da bu bilgiyi paylaşırsanız neler hissediyorsunuz? Paylaştığınız anda ne gibi tepkiler alıyorsunuz? Ya da paylaşmadığınız anda ne hissediyorsunuz? Bunları yorum olarak bu videonun altına yazabilirsiniz. Kanalıma destek olmak için abone olmayı, beğendiğiniz videolara beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim. Şayet desteğinizi bir adım daha öteye taşımak isterseniz kanalıma batıl butonu.
Şayet desteğinizi bir adım daha öteye isterseniz kanalıma
Şayet desteğinizi bir adım daha öteye taşımak isterseniz katıl butonu üzerinden kanalıma üye olup hem bana destek olup hem de üyelere sunmuş olduğum ayrıcalıklardan siz de yararlanabilirsiniz. Kendinize iyi bakın ve her şeyden önce kendinizi olduğunuz gibi sevin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.